Değerli basın mensupları ve kıymetli yazar arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür eder, saygı ve hürmetler sunarım. Tam 5 yıl olmuş Koşyaz platformunu kuralı. 8 Mart 2019 yılında kurmuştur. Başkanımız hatırlar. <laughs> O günden bugüne 5 yıl olmuş. Hem kendi öğretmenimiz olduk, hem kendi öğrencimiz olduk. Bizim yarışımız kalemimizle oldu. Gelenekten geleceğe iz taşımaktı yol hikayemiz. Bu manada ben bütün yazar arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yollarında başarılar diliyorum. Biz kadın derken kesinlikle cinsiyet ayrımı değil. Kadın yazarlarımıza yüreklerine cesaret vermek. Ben kendi gençliğimi hatırlıyorum, genç yaşta yazdığımı. Biz kimseye gösteremezdik yazdıklarımızı. Ve ayıplanırdı. Evlendiğimiz zaman ya siz artık evlendiniz, ayıp değil mi şiir yazmak diye tepkiler aldığımız için hep sustuk, içimize sindirdik. Ve sonra artık bir şeylerin farkındalığına başladıktan sonra ortaya çıkabildik. O manada ben de dedim ki genç yazarlara ve kadınlara eğer bana bir imkan doğarsa destek çıkacağım. Böyle de bir imkan doğdu. Tabii biz sadece kadın yazarlarımıza değil, şiir mektebimiz var, Şiirli Zamanlar ekibimiz var. Karma olarak da eğitimlerimiz devam ediyor. Eğitim derken biz kendilerine bir ilham koyamayız tabii ki. Onların yazanları desteklemek amaçlı olarak da. Biz hangi programı yaptıysak o günden bu tarafa, biz neredeysek şehit ailelerimiz orada oldu. Her daim birlikte olduk. Bizleri yalnız bırakmadılar. Ben onlara buradan bir defa ayrıca teşekkür ediyorum. Sadece bir iki kıta bir şiir okuyup sonra şehit ailelerimizi ben buraya davet edeceğim. Bu Biz Kadınlar şiirimizin son iki kıtasını okuyacağım. Mustafa Kemal'in anası, şu Anadolu'nun sinesi biziz. Mustafa Kemal'in anası biziz. Onunla bahtiyar, onunla aziz. Cihana nam salan biz değil miyiz? Ninni dedik çok alime arife. Yakutiyem gerek var mı tarife? Bazen Nene Hatun, bazen Şerife. Vatan için ölen biz değil miyiz?
O günün nene hatunları, Şerife bacıları, Gördesli Makbuleleri, Tayyar Rahmiyeleri, Kara Fatmaları vardı. Bugünün de nene hatunları, Kara Fatmaları, Tayyar Rahmiyeleri var. Bugün bir durum olsa ben hepsinin koşacağına eminim. Kadın deyince benim aklıma şehit düşer. Şehit deyince şehitlerimin annesi, yakını, eşi, kardeşi düşer. Ben bizleri yalnız bırakmayan şehit ailelerimizi böyle bir almak istiyorum. Buyurmaz mısınız? Mahmut Başkanım. Bu arada Hazırından güzel şiir okuyanlar olduğunu biliyorum. Vakit kalırsa şiir de almak isteriz tabii ki. Şimdi buradan söyleyeyim. Buyurun Faik Hanım, bir böyle gelin. Buyurun, buyurun. Buyurun tabii ki, buyurun.
Şehit aileler buyurun.
Buyurun. Çünkü bugün sizler bizim onur konuğumuzsunuz. Sizlere söylemek isterim. Ben bir de teşekkür etmek istiyorum. Bu mekanı bizlere sağlayan Gebze Ticaret Odası'na ve başkanıma çok çok teşekkür ederim. Gebze Belediyesi Kültür Müdürlüğü'ne, siyasi parti mensuplarına, siz değerli konuklara ve şehit ailelerimize tekrar teşekkür ediyorum. Ve ayrıca İsmail Kahraman hocama da teşekkür etmek istiyorum. Bizlere yön verip bizleri destekleyen kendisi olmuştur. Çok teşekkürler.
Hayırlı günler dileyim cümleden. Koşyaz ailesi hanımlara da çok çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Daima ileriye bakmalarını isterim. Bizleri aralarında görmekte mutlu oluyorlar. Biz de onlarla mutlu oluyoruz. Hacer Hanım bizi hiçbir zaman tek bırakmaz. Hep bize destek sağlar. Bizi mutlu etmeye çalışıyor. Cenab-ı Allah onu mutlu etsin.
Ben bugün konuşmayı çok çok kısa tuttum. Çünkü şehidimizin bir mektubu var, şehidimizin kardeşinin. Onu dile getirmeye çalışacağım sizlere. İnşallah seslendirebilirim. Sizlerden başka bir şey söylemek isteyen var mı? Çok teşekkür ederim o zaman. Ben teşekkür ederim. O zaman şöyle alalım sizi.
Bu mektubu Onur Ergün'ün abisi yazmış.
Hoş geldiniz başkanım.
Onur Günü. Sene 93, Şubat'ın son günü. Çanakkale'ye gitti evimizin gülü. Derken İzmir Foça'da açtı gözünü. 10 aylık askerken Şırnak'a götürüldü. Tam geldi tezkere günü, 4 ay uzattı askerliği devletin büyüğü. Koçum tam kazanmıştı ki benliğini özünü ve kalmıştı 25 günü. Cudi Dağı'nda kahpece öldürüldü. Size sesleniyorum APO'nun bölücü örgütü. İster miydi analar evlatlarını görmek kan gölü? Ama yine de Allah razı olsun. Sülalemiz böyle onurlu şehit gördü. Gördü ve üzerine şehit.